Yıldızlardan galaksilere bütün gözlemler şu an bulunduğum alanda gerçekleşiyor. Erzurum Gökyüzü Gözlem Etkinliği tüm hızıyla devam ediyor. 29 Ağustos'ta Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır'ın konuşmasıyla etkinlik resmen başlamış oldu. Burada 5 ayrı gözlem alanı ve birbirinden farklı özelliklere sahip 35 teleskop bulunuyor. Her teleskop farklı bir hikayeye pencere açıyor.
Bu teleskopta şu anda Andromeda galaksisine bakıyoruz. Buradaki bütün takım yıldızları Yunan mitolojisine dayanıyor aslına bakarsanız. Andromeda galaksisinin üstünde kraliçe takım yıldızı var, W şeklinde. O kraliçe kendini çok beğenen bir kadın. Ona inanılmaz derecede haset eden insanlar var. Bu haseti nereden çıkartacaklar? Kızı olan Andromeda'yı kaçırıyorlar. Bir canavar da bu kızı yemeye geliyor. Perseus da onu tutuyor kurtarmak için ama çok büyük bir canavarla karşı karşıya, onu öldüremiyor. Medusa'nın başını alıp canavara doğru tuttuğunda canavar taşlaşıyor. Dolayısıyla kızı da oradan kaçırıp evleniyorlar. Öyle mutlu bir son. Andromeda'nın böyle bir özelliği var. Yani kaçırılma ve sonunda mutlu bir son.